E, merhaba arkadaşlar, tekrardan yanlışlıkla videoyu bitirdim.
Evet.
<laughs> Neyse on dakika çekip videoyu zaten bitireceğiz. Allah. Oh my god mı? Bir saniye.
Kaç ver ama, kaç ver ama.
Kaç dost season var senin? Arkadaşlar bunlar bir şey yapacak.
<laughs>
İyi.
Hadi lan.
Arkadaşlar
Oha! Sadece senin ağzına sıçayım lan onları.
almam gerek. Storage yap.
Ok.
Ben şu ekinleri ekmeye gideyim arkadaşlar. Oğlum bu adam böyle bir şey yapmasın bak. Arkadaşlar Görkem helal diyoruz. Bu kadar da yapması yani şart. Şimdi bir tane koyacağım, tüm dünya olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane koydum ve hepsi süslendi. Çünkü bu World'ün özelliği. Tabii ki de şaka yapıyorum.
Kanka.
Göt.
<laughs>
Allah belanı.
Bazı gemleri ben de alıyorum. Oh mis mis mis.
Aga artık bir rahat bırak bizi. Ananın.
Kırıyorum işte oğlum, alsana.
Tam bana vuruyordun az önce ama.
Bana ne?
Samancının kızıyla evlensem bana sana ne?
L konsocu. Baları iki.
Aa, adam geldi çıktı.
Çıkarmak üzere doğru. Kızım buraya gelecek.
Ay Allah. Ulan Görkem ne yapmışsın? Bir de sonuna ödül koymuş ki.
<laughs>
Arkadaşlar burası bizim yaptığımız mağaram, buradan geçmek imkansız. Bir de gay sonuna ödül koymuş. Allah'ım ya Rabbim. Ya abi çık çık çık, buna V L koysan sıçsan yapmam.
Dit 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 dit. Görkem neredesin?
V L kasacağım.
Ne kasacaksın? Aga ne kasacaksın?
V L.
V L mi? Bana da V L vereceksin he.
Evet.
Okey, video kayıtlarına geçer vermezsen. Arkadaşlar
Hayır.
çektiğim video vardı ya. Ah, aslında ikinci bölüm değilmiş.
Evet aynen.
İkinci bölümü silmişim. Alkışlaman da çok güzel. Teşekkür ederim kanka. Allah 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 ekber efendim.
Kanka. Tuvaletim geldi.
Tamam git. <laughs> Gitme sakın.
<laughs> Tuvalete.
Gitme sakın.
Gidiyorum.
Hayır gitme.
<laughs> O popom.
Ar- Arkadaşlar bir adam vardı, adını mı unuttum yok.
Salih yanında biri var.
Aha Elif varmış lan.
<laughs> Nasıl gördüm ama.
Ama az önce yoktu. Burada bir iş var. Bu arada arkadaşlar az önce bir adam geldi, şunları verdi, şunları şunları. Hatta bu çok nadir şeyi verdi. Görüyorsunuz bunun nadirliği altı, yani çüş. Şimdi bunu ekeceğiz arkadaşlar. Alo, hadi bismillah.
Alo Cabbar alo.
Ne var?
Allah.
Ne oldu aga, iyi misin? Hemen geliyorum.
Kanka tuvaletimi getirdiler.
Hayır, olamaz.
<laughs> Kesinlikle olamaz.
Olamaz. Olamaz.
<laughs> Salih.
Ne?
Bu hafta mı oynayalım?
Hayır. Çünkü videodayım Growtopia'da. V L'yi çıkarmış mı? La oğlum sen burayı bedavaya sattın.
Hayır. Bir vele'ye satmıştım ya.
Se- Evet, V L'yi almış mıydın peki?
Evet.
Evet tamam. Arkadaşlar Görkem'in sattığı dünya bok gibi etmiş. Adam içine etmiş. Amına koyayım, bu ne? Allah Allah. Salih Crop'a gireyim de. Görkem beni bırakıp gitme.
Bir dakika.
He gitti la.
Neden?
Arkadaşlar şu Small Seed Pack'i alsak mı ya?
Ih, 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 ih.
Oğlum videodayım, sapıklık yapmayın.
<laughs> Kanka bana baksana.
Neyse. Bir saniye arkadaşlar, alacağım ben bunu ya.
He backpack'im full lan siktir. Yapamadı, arkamdan beni sikecekti.
Kanka sakın.
Arkadaşlar ben alıyorum şu Smell Peki efendim. Yer açtım. Böyle çok güzel bir sesi var bir de. Di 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 di.
<laughs> Azıcık yaptım mı?
Lan bir git. He geldi arkadaşlar. Bundan geldi bundan.
Ne geldi oğlum, ne geldi?
Bak diyorum.
Ne oldu?
Oha süper. Oha. Güzel abi. O siktir. Amına koyayım. Abi.
Ne oldu lan?
Abi rare bile almadım lan. Normal ne aldım ne çıktı. <gasps> Oha oğlum. Dur dur dur. Amına.
Kanka ben bir kere en ezik tohumlardan aldığım şey yatak tohumu çıktı. Yatak tohumu.
Oğlum benimki daha iyi lan. Ya oğlum.
Nasıl yani?
Oğlum şey nadirliği on üçlü on bir çıktı. Has siktir. <laughs> Arkadaşlar Görkem de alıyor ama şunlara baksanıza ya.
<laughs> Aldım bile.
Aldı ne çıktı?
Ekiyorum kanka seedleri.
Oğlum çok güzel şeyler çıktı. Şiş
Abi bende de çok güzel şey çıktı abi.
Ben
Walper, Walper çıktı oğlum.
Rarity kaç rarity.
Abi, abi.
Tam hepsini ektim neredeyse. Şunları da ektim. Aga aga grass set gelmiş. Bunları iki yüz yapınca D L'lik ediyordu lan bu demir.
D L aferin sana D L.
He V L'ydi.
Adamlar D L için canını veriyor, sen iki dakikalık D L kasma için bir şey dedin. Aferin sana ya. Salih tohumlarımı kıskanıyorsun.
Hayır bende daha güzel çıktı.
Tamam.
Oha! yirmi dakikalık şey mi? Arkadaşlar Görkem'e yirmi dakikalık şey çıktı. Has siktir. iki saatlik de çıktı oğlum.
Çıkar abi. <clears throat>
Aga al şunları. Bunları iki yüz Allah belanı.
Lan oğlum attım ya.
Lan bunları story bir saniye.
Eh, git şimdi.
Oğlum gitme. Hayır. Ya oğlum bir saniye. Gel gidiyor.
Banladım.
Abi ben banlayacaktım.
<laughs>
Videonun eğlencesi kalmadı. Görkem az önce fetişçi ne oldu arkadaşlar? Gelip benim şeyim Allah ekber. Hadi. Yüzüme bok attı.
Buraya gel, buraya gel.
Yüzüme bok atmaya çalışıyor göt. Ha.
Ne?
Ha.
Gel lan.
Ultimate Tiger Show. Aa.
Tamam lan, tamam yapmayacağım lan, gerizekalı.
Aa. O fake.
<laughs>
O fake. O fake. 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 Allah belanı. <laughs>
Aa, gem geldi bana, gem geldi ama gem geldi.
Kendisine vurdu kendisine.
Gem geldi.
Abi kendisi çıktı ne şanslı. Ya senin ben.
<laughs> Kırıldı.
Ya abi yapma ya.
<laughs> Çocuk çıldırdı.
<laughs> Ne haber? Ay o tamam abi, ay, abi o özel abi, o özel abi, o özel abi. Allah belanı vermesin. O, abi o turuncu elmas çıkarırdı.
Ben ne yapayım?
Senin için yükledim onu mal. Abi onu yapma. Ama ben bir tane yaptım ben. Ne istedin lan beni, gel buraya. Attan çıkaracağım lan seni ipne.
Abi ne yaptın ya? Of. Abi o Tiger Block çok... Ya abi çıkart, ne yapayım ya? Bu saatten sonra videoyu bitirsem de ne bok olur ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni bölümden bay bay.